Piyush, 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 Piyush. Baksana, Piyush gerçekten harika bir adam değil mi? Hiç kimsenin yapamayacağı bir şey yapıyor şu an.
Şu cesarete bak. Hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir şey yapıyor. <laughs>
Ya Priya, keşke Piyuş'la evlenebilsem. Kim bilir hangi kızın kısmetinde Piyuş var?
beş yüz Haridam'dan.
beş yüz Haridam.
Babaanne, neden endişeleniyorsun? Söz veriyorum ben de iyi bir adam bulacağım. Neden endişelenip strese giriyorsun ki?
Doğru. Senin için kim başka bir gezegenden gelir? Çünkü dünyadaki en iyi adamı kaçırdın. İnci senin kapına gelmişti ama sen onu taş sandın. Ve attın.
Ben de onu söylüyorum babaanne. İnci veya çakıl hiç kimsenin umurunda değil ki. Dış güzellikten öte iç güzellik de çok önemli, bana inanın, tamam mı?
Sana ulaşmak için hiç kimse beni durduramayacak. Artık kabul et Mayura. Çünkü yakında benim olacaksın.
Babaanne, üzgünüm ama Omkar istediğim adam değil. Hoşlanacağım bir adam bulduğumda onaylamasan bile söz veriyorum onunla evleneceğim.
Öyle mi? Bak seni tokatlarım ha.
<laughs> Biliyor musun? Çatrak'ta bir bahçe var. Orayı hiç duydun mu?
Hayır.
İnsanların hurda ve faydasız olarak düşündükleri şeyleri Bay Nekar değerli hale getirdi. Ve onları kullanarak o çok güzel kaya bahçesini yaptı. İşte. Ben de gerçek güzelliği bilen birini istiyorum babaanne. Sadece benim yüzümü değil de arkasındaki o basit kızı da sevmesini istiyorum.
Ve sonunda işim bitti. İşte böyle yapılır. Nasıl arkadaşlar?
Vay canına Piyush. Kimse birinin böyle kirli plastik şişelerden sanat eseri yapabileceğini düşünmezdi. Harikasın.
Eğer Bay Naka kocaman bir kaya bahçesi yapıyorsa ben neden bunu yapmayayım ha?
Woo! Bravo Piyush.
İşte bu Piyuş'un eseri. Ma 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 ma. Güven bana dostum. Bu hayatta her şeyde güzellik bulabilirim.
Keşke aşkın güzelliğinin özgürlükte olduğunu düşünen birini bulabilseydim. Kafeste değil.
Hey Piyush, bence sanat eserinin altına adını yazmalıydın.
Hayır dostum. Güzelliği bir bağ ya da isimle sınırlamaya gerek yok. İnanıyorum ki dostum her güzel şeyin özgür olması gerek. Özgür.
Bu güzelliğin korunması gerekiyor. Bu güzellikle ilgilenmem lazım. Ve bu güzelliği nasıl koruyacağımı biliyorum. Merak etme Mayura.
İnanılmaz.
Piyush, biri seni arıyor.
Ya hanımefendi. <laughs> Bir dakika. E, e, mer- merhaba.
Öldün mü sen? Yoksa beni önemsiz biri mi sanıyorsun? Bhopal'e gittiğinden beri çok değiştin. Omkar'ın sana olan sevgisi seni bayağı şımarttı.
E, özür dilerim hanımefendi. E, söyleyin her şey yolunda mı? E, Omkar iyi mi acaba?
Hiç iyi değil. Kız evlenmeyi reddetti. Hemen gel buraya.
Geliyorum. Hemen geleceğim. E, şu saatte tren de yok ama e, uçak da olmaz. E, ama geleceğim. Yarın sabah oradayım. E, endişelenmeyin. Abim için mutlaka orada olacağım.
Hmm.
Derhal Cabal'a gitmem gerekiyor.
Piyush, yarın senin için büyük bir gün. Yarın yılın en iyi çalışanı ödülünü alacaksın sen.
Abim benim için her şeydir. Ödül umurumda değil.
Piyush gelene kadar dikkatli olmalıyım. Omkar'ın delilik yapmaması gerek. Yarına kadar dayanmalıyım. Yüce Tanrım, lütfen.
Yarın sabaha kadar bekle. Yarından sonra bu şehrin her yolu seni bana götürecek. Söz değil, inat.
Ne?
Notun düşük. Final sınavına giremezsin.
Peki tamam, ben de o zaman müdürle konuşayım.
Sen bilirsin. Zaten hemen hemen her şey onun izniyle oluyor. İstese bile kızım sana asla yardım edemez.
Tamam.
Günaydın efendim.
Günaydın Aşutos. İçeri giremezsin.
E, neden?
Çünkü işten kovuldun.
Ama neden?
Şirketin kararı. Salgın yüzünden işten çıkarılıyorsun.
Mega, üzgünüm artık çalışmaya devam edemezsin. Müşteriler bekliyor.
Ama efendim...
Efendim, efendim. Çok özür dilerim ama mabete girmenize izin verilmiyor.
İzin verilmiyor mu?
Evet.
Kimin iznini almalıyım?
Bakın.
Seni aniden işten çıkarmaları cidden çok garip değil mi? Söylesene.
Bekle Mayura. Bu bekleyiş ve zorluk seni güzel bir yola götürecek. Tabii beni kabul edersen.
Mayura hakkında ne anladım biliyor musun? Asla kolay teslim olmayacak. İnatçı biri. O yüzden Omkar umrunda bile değil. Yüce Tanrım, Omkar'ın yaptığı onca şeyden sonra bile reddederse...
Neyse ki yarın sabaha Piyush geliyor. Omkar onu dinler. Umarım bir şeyler yapabilir.
Sakin olun, sakin olun. Hadi geri dönün, hadi. Geri dönün. Sakin olun, sakin olun. Evi iki saat içinde boşaltın. Yıkma emrimiz var. Hadi acele edin, eşyalarınızı toplayın ve çıkın. Hadi çabuk olun, hadi hadi.
Neden yıkıyorsunuz?
Nedenini söyleyin çabuk.
Bize haber vermeden nasıl yıkabilirsiniz? Hem de salgın sırasında. Nereye gideceğiz? Ve bana sorun ne söyle. İnşaat mı, plan mı, yoksa çatı mı sorunlu? Bana ne var söyleyeceksin.
Hanımefendi, evi hemen boşaltın. Aksi takdirde evi zorla yıkmak zorunda kalacağız.
İki saate nasıl toparlanacağız? Sorun ne? Evi neden apar topar yıkıyorsunuz?
Emri kim verdi peki? Bana belgeleri göster hadi.
Size sadece iki saat veriyorum, tamam mı?
Söylesene adam, emri kim verdi?
Size dediğimi yapın.
Hey dursana!
Ama bu, bu...
Baban o gün beni konuşturmadı. Söylediğim gibi. Büyük insanları kendine düşman bellemek yanlış bir şey. Yaptıklarının bedelini ödüyoruz Mayura.
Mermer kralı. O bunu neden yapsın ki babaanne? Herkes onu da seviyor. Neden bunu yaparak herkese karşı kendini tehlikeye atsın? Bu çok mantıksız.
Ne yaşadığımızı görmüyor musun? Ha? Ha? Babanı sebepsiz yere işinden attılar. Ablanın da artık işi yok. Sınavlara bile giremedin. Daha bugün beni mabede almadılar, mabede. Sıradan bir adam tüm bunları yapabilir mi Mayura? Oldukça basit Mayura. Omkar neden bu kadar öfkeli? Çok basit değil mi? Çünkü sen onun teklifini reddettin. Ona hakaret edip evinden kovdun. Ve bugün bizi onlar kovuyor. <laughs>
Bekleyin. Bunları kimin yaptığını biliyorum ben. Hala iki saatimiz var. Bu işi hemen gidip çözeceğim.
Sana söyledim Mayura. Artık her yol bana çıkacak. Gel Mayura. Seni burada zevkle bekliyorum.
Bahçıvan Omkar'ın depoda olduğunu söyledi. Gidip onunla konuşmam gerek. <laughs>
Yardım edin! Kurtarın beni! Yardım edin! Yardım edin! Efendim, yardım edin! Burada öleceğim. Lütfen yardım edin. Yardım edin.
Etrafta biri var mı? Yardım edin.
Yardım edin bana.
Tanrım, ne yapacağım? Ne yapacağım ben Tanrım? Ne yapabilirim? Ne yapmam lazım?
Yardım edin.
E, sen sakin ol. Sakın hareket etme.
Anne. Anne. Anne.
Ben ne yapacağım? Sakın hareket etme, sakın. Tanrım, hadi, hadi.
Yardım edin lütfen.
Sakin ol, ben buradayım bak. Dur.
Kurtarın beni.
Bekle biraz, seni alacağım. Lütfen biri bize yardım etsin, lütfen. Hey!
Anne!
Nasıl beynin çalışmasını ve kalbin atmasını kendi isteğimizle durduramıyorsak, kimse bizim birlikte olmamızı durduramayacak Mayura. Söylesene, bana gelmeni kim engelliyor?
Önemli değil. Teşekküre gerek yok.
Üzgünüm, sağ ol.
Önemli değil. İnan bana, senin gibi birini kurtarmak zevkti.
Hadi canım. Yani güzel olduğum için kurtardın, değil mi?
E hayır, öyle demek istemedim, üzgünüm. Kalbinden bahsettim ya, hani çocuk için uğraştın ya. Kendini tehlikeye attın. Yani bunu kastetmiştim ben. Lütfen beni yanlış anlama.
İyi denemeydi. Yani benim iç güzelliğimden mi bahsediyordu? Neyse, en azından Omkar gibi birilerinin hayatlarını mahvetmeye kalkmıyor.
O mu abi?
Piyush, gelmişsin.
Tabii ki. Dediler ki abimin sorunu varmış. Ben de hemen geldim. Hem de hiç düşünmeden.
Dinle, bunu sonra konuşuruz, tamam mı? Gel hadi, sarılayım sana.
<laughs> Abim.
Sonunda. Seni bayağı özlemişim. Ama sen ödül almayacak mıydın?
Seni görmek hayatımın en büyük ödülü. İnan bana. Senden başka hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Mayura yakında gelir. Piyuş'u görmemeli.
Ee, evet, bunları sonra konuşuruz. Asıl meseleye dönelim. Ee, annem aradı. Herhalde o kız seni reddetmiş abi. Sorun nedir?
Unut gitsin. Zaten yeni geldin. Git Sancay'la tanış hadi.
Abi ama...
Uzun zamandır burada değildin Piyush. Hadi git onunla tanış. Hadi görüşürüz.
Hemen döneceğim ama. Beni burada bekle, tamam mı?
Hadi görüşürüz.
Bay Omkar.
Geleceğini biliyordum. Ne oldu?
Numara yapmayı kes, neler yaptığını çok iyi biliyorum. Bana baskı yaparak zorla seninle evleneceğimi mi düşünüyorsun? Bay Omkar, şu ana kadar yaptığın her şeyi hemen düzelt. Lütfen düzelt.